Barbie, Barbie, Barbie. Yıldızlar ülkesinin kraliyet ördeği kayboldu. Ne? İnanmıyorum. Kraliyet ördeği kayboldu mu? Şimdi ne yapacağız biz? Nasıl kaybolur? Nereye gider? Bilmiyorum, bilmiyorum. Kayıp şu an hiçbir yerde bulamadım. Kaçırılmış olabilir. Ne? Kaçırıldı mı? Ama bir iz var mı? Evet. Yiyeceklerini etrafa saçmış. Bütün odasındaki eşyalar dağılmış. O zaman kesin kaçırıldı. Ne yapıp edip onu bulmamız gerekiyor çocuklar. Yıldızlar ülkesinin kraliyet ördeğine ihtiyacı var. Hemen harekete geçmeliyiz hemen. Hey, neler oluyor burada? İnşaat var, buraya giremezsiniz. Şu an inşaatın sırası mı yahu? Yıldızlar ülkesinin kraliyet ördeği kayboldu. Ne inşaatı? Geçmemiz gerekiyor bizim buradan. Şu an yapabileceğim bir şey yok hanımefendi. Geçemezsiniz. Bizim geçmemiz gerekiyor. Çekilir misiniz? Yani tamam ben çekileyim ama diğer legoları kaldıramam buradan. Buyurun. Geçebilirsiniz nasıl geçecekseniz. Yürüyün çocuklar, yürüyün. Geçelim bir an önce. Barbie, Barbie dikkat et. Tamam yavaş. Şuradan şöyle geçeyim, şöyle geçeyim. Ay, şöyle. Oo, burası çok büyük. Oo. Tamam atladım. Oo, burada yıldız var. Hmm, dokunmamam lazım sanırım buna. Üstüne atlayacağım. Hop. İşte tamam ben geçtim. Hadi çocuklar sıra sizde. Tamam geliyorum geliyorum. Oo, burası çok büyük. Atladım. Evet sıra sende. Gel bakalım. Hop. Benim atlamam kolay oldu. Oo, burada ne? Burada bir daire var. Ne yapacağız şimdi? Bu daire ne işe yarıyor acaba? Hmm, bakmamız gerekiyor. Peki içinden bir şey çıkarsa? Oo, bilmiyorum, bilmiyorum. Hadi kaldıralım da bakalım. Kraliyet ördeğini bulmamız gerekiyor. Bu da ne? Harita. Bir harita çıktı Barbie. Tamam ne yazıyor bakalım şimdi. Hmm, biz şuradayız. Evet şu yıldızlı yere gitmemiz gerekiyor çocuklar. O zaman ileriye gideceğiz. Evet ileriye gitmemiz gerekiyor. Hadi öyleyse ileriye gidiyoruz.
Tamam, gelin bakalım. Oo, bunlar da ne? Bunlar yumurta. Oo. Bunlar cıvık cıvık yumurta. Hop, kayabilirim. Dengemi kaybediyorum. Tamam. Tamam, dur. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hadi çocuklar, siz de gelin. Bana sıkıca tutun arkadaşım. Tamam, kaymayalım. Oo! Bu yumurtalar dengemizi bozuyor. Tamam. Geçtik ama geçtik. Burada gizemli bir kutu var Barbie. Ne yapacağız? Arkadaşlar, bu işaretleri belli ki kraliyet ördeği koymuş. Onu bulabilmemiz için açacağız. Umarım içinden tehlikeli bir şey çıkmaz. Hadi açalım. Bana yardım gerekiyor. İşte burada. Bu ileriyi gösteren bir bıçak. Çocuklar, ileriye gitmemiz gerekiyor. Hadi hadi gidelim, çabuk olun. Burada araba var Barbie. Şimdi ne yapacağız? Hmm, geçmemiz gerekiyor çocuklar bir şekilde. Ama nasıl? Bu araba bizi ezebilir. Şu arabaya baksana, çok hızlı gidiyor. Hmm, geçmemiz gerekiyor. Tamam, ben geçtim. Tamam, şimdi ben de geçeceğim. Hop, atladım üstünden. Barbie, sen kaldın sadece. Tamam. Şimdi ben de geçiyorum. Oo, bu beni biraz korkuttu. Tamam, atladım. Oldu. Geçtik karşıya. Barbie, burada çok değişik bir şey var. Şimdi ne yapacağız? Fırladı bize. Koşun koşun koşun, şimdi koşun işte. Hareket edemez. Tamam, geçtik. Barbie, işte bak orada. Kraliyet ördeği orada. Evet, evet görüyorum ama yaklaşamıyorum. Yanında kocaman bir köpek var. Hmm, ne yapacağız şimdi? Bu köpek bize kesin saldırır. Hmm, ne yapabiliriz? Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Yanımda mama var. Ona mama vererek kandıracağız. Harika bir fikir. Cici köpecik, uslu köpecik. Bak bak. Hop, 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 hop. Hayır hayır, bir şey yok sana, ben bak mama getirdim. Hop, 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 hop. Sakin ol, sakin ol. Bak, hadi sen mamanı yiyebilirsin. Hmm.
Hadi çocuklar, hadi mama yiyorken hemen götürelim. Gel buraya kraliyet ördeği. Kaçın kaçın çocuklar, kaçın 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 kaçın. Kraliyet ördeği, iyi misin şimdi? Evet. Evet iyiyim ama çok korktum. Siz olmasaydınız o köpek beni yiyecekti. Aa! İyi ki geldiniz canım arkadaşlarım. <laughs> Canım arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. Çok korktum. O köpek, o köpek beni kaçırdı. Hem de kuyruğumdan tuttu. <laughs> Bir daha bu bahçede köpek istemiyorum. Tamam tamam, merak etme. Sakin ol, tamam mı? Artık tehlike geçti. Şu anda iyisin. Hmm, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa, aa.